Demet Akalın, Bodrum'a 20 ila 25 bin liralık yardım göndereceğini sosyal medya hesabından gözyaşları içinde duyurdu. Ve ne olur siz de yardım edin çağrısında bulundu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü isimler ülkemizin çeşitli yerlerinde çıkan yangınlarla ilgili üzüntülerini sosyal medya sayfasından paylaşıyor. Demet Akalın da video çekerken gözyaşlarına boğuldu. Türkiye'de çok sayıda noktada orman yangınlarıyla mücadele sürüyor. Orman Müdürlüğü, Antalya, Muğla ve Tunceli şehirlerinde 7 noktada yangının sürdüğünü duyururken, son 6 günde 35 ilde 130 orman yangınının kontrol altına alındığını açıkladı. Ünlü isimlerde yaşanan bu olaya kayıtsız kalmadı. Birçok isim yangın bölgesine yardım için kolları sıvadı. Bunlardan biri de Demet Akalın oldu. Sosyal medya sayfasından bir paylaşım yapan Demet Akalın, yangın için gerekli yardımı yapacağını belirttiği anlarda gözyaşlarına boğuldu. Soğuk su depolu kamyon bulmaya çalışıyorum. Birkaç yere telefon açtım ama. Sağ olsun Emrullah'la ben de 20-25 bin TL'lik malzeme alıyoruz. Köpek maması, yanmaz ayakkabı, pil, birkaç bir şey daha, yarın kamyonumuz çıkacak Bodrum'a, ifadelerini kullandı. Şarkıcı Demet Akalın, Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras'a seslenmiş ve torbada bir aileyi evinde misafir edebileceğini söylemişti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.